Yumurta dolu mu boş mu? Şimdi ona bakıyoruz Ramazan abiyle. Gördüğünüz gibi son tarafta evet bir pembelik var burada. Yumurta dolu. Bunu hemen buraya koyuyoruz. Öbürlerine bakalım. Evet. Elimdeki led lamba. Bu da dolu. Görüyorsunuz bakın pembelik var. Bakın gözüküyor dolu oldu. Bu da dolu maşallah. Son yumurta. Evet. Damarları görüyorsunuz bakın. Ramazan abi bu sene iyi eşleştirmeler yaptı. dörtte dört. Bingo. Tamamdır. Anladın?
Fucking she keep calling, she keep calling every single night. Yeah, night, oh my.